Selam arkadaşlar. Bugün PES on üçte atletik yapıyorum. Ee, Torino ile oynuyorum. Torino ile Avrupa Ligi finali yapacağız. Kupa Roma ile karşılaşıyoruz mücadelede. Ee, Torino gibi kısa bir, kısa bir takıma finale kadar çıkmayı başardım. Ligi yedinci bitirdik. Ee, maçı kazanmam, kazanmışsak kupa alacağız. Ve benim kulüpteki ilk kupam olacak. üç sezondur oynuyorum. Ama bir şeyle videolarını da çekecektim aslında şeyin Torino ile sezonlarını ama zor geldi nedense, üşendim biraz. Ama bu final maçını çekmek istedim. İnşallah güzel bir maç olur. Şimdi bir kadromuzu yapalım. Klasik on birimize çıkacağız takımında. İnşallah alırız. Son maça rotasyonu çıktım. Oyuncuları dinlendirdim bazı oyuncuları. İnşallah faydasını görürüz bu maçta. Bakın <laughs> Demer adlı oyuncu kaç hafta sakat? yirmi yedi hafta. Prime yirmi altı hafta. Bunlar iyi performans verdi. Ucuza kiralamıştım onları. Ama maçta oynamayacaklar maalesef. Kadromuz Moreira, Sakai. Sakai şuraya alalım. Basan, Basango'yu alalım. Genç yetenek. Moreira, Ogbonna, Gabriel, Sakai, De Jones, Basange, Rasha, Santana, De Ambrosio, Gabbiadini, Mehmeti. Roma'nın kadrosu Julio Serginho, Sergio, Serginho, Luan, Burdisso, Rossi, Jose Angel Gago, David Pizarro, Pjanic, Tabanlı, Bojan, Guberti. Hmm. Aa, yedekleri değiştirelim. İnşallah. Neyse iyi kadro. Başlayalım artık. UEFA Avrupa Ligi finalinde Stadio Luis'de Roma ile karşılaşıyoruz.
Ben de yamaları da yüklü bu PES on üçün ama orijinal C D'li oyunda oynuyorum. Ve bayağıdır oynamıyordum. Bir iki ay önce tekrar C D'ye, C D'ye dönmeye karar verdim ve gayet de orijinal en güzeli yani. Neyse, mücadele başlıyor. İnşallah kupayı alacağız. Ve mücadele başladı ya. Ben sessiz, sessiz bir şekilde oynayacağım şu an. Konsantre olmam lazım. Roma geliyor. Sunge. Mehmeti. Mehmeti. Verdi pasını. Sakai. Şut denedi. Torino'ya diğer sezonu çekmeyi düşünüyorum. Bir de bu sezonun son maçı olduğu için bir PES on Şampiyonlar Ligi turnuvası yapacağım. Böyle grupları önce çekeceğim. Önce grup maçlarını beş dakikalık şeyde versiyonda. E, elemeleri de sonra çekeriz. Mesela Pro'ya falan kalırsak güçlü bir takım alırız Barcelona. Ya da bakarız yani, takımı daha karar vermedim. Takımları inceleriz hangisiyle oynamak istersek falan. Ama PES iki bin on videosunda yapmayı düşünüyorum. Belki yarın başlarım. Seri halinde PES on serisi, Şampiyonlar Ligi serisi çekeceğim. Ve gole de çok yaklaştık bu arada. UEFA Avrupa Ligi finalinde kupayı almak istiyoruz. Taraftarlarımızı sevindirmek istiyoruz. Torino'da bir tane futbolcu var, Ambrosio diye. Sol bek oynuyor normalde. Ben bir de bir dönem sakatlık yaşadı şeyde, sezon içinde. Sakatlıktan döndü işte. Ondan sonra ben onu sol kanada çektim. Adam <laughs> bir anda on beş gole ulaştı şeyde. Böyle ilginç bir topçu. Bakın şu anda da top ayağında diye Ambrosio. Marsilya'yı altı iki yendik bundan önceki turda. dört gol mü beş gol mü attı bir maçta yani. Düşünün yani. seksen iki ile oynuyor şey. Oyun da güzel oyundu. Ha. En çok bunu oynamışımdır hayatım boyunca. Futbol oyunlarında. Roma'da geliyor bu arada. Dikkat edelim, dikkat edelim. Kapat. Kapat, kapat, kapat. Aferin.
yirmi birinci dakikayı doldurduk. Büyük finalde Fransa'da Torino galibiyet arıyor. Tarihi bir zafer için düşük bütçeli bir takımla finale kadar geldik. Artık seneye İtalya Ligi'ni hedefliyoruz bakalım. İnşallah İtalya Ligi'ni de alacağız. İtalya'da istediğimiz sıralamada bitiremedik sezonlar ama seneyi dönecek bu şansım, eminim. Mehmet'i geliyor. Mehmet'i. Mehmet'i attı. Torino bir sıfır önde. Torino bir sıfır önde. Avrupa Ligi finalinde. Kupa bizim, kupayı istiyoruz diyor Mehmet'i. yirmi dokuz dakika geride kaldı bu arada. Torino atakları devam ediyor. Roma biraz sönük oynuyor şu ana kadar. Oo, dikkat dikkat dikkat. Çok tehlikeli pozisyon. Biz bu lig sezonunda çekelim. Bir P E S on videosu çekeceğim bir gün. P E S onu da özledim oynamayı. Kariyer şey Şampiyonlar Ligi şeyi yapalım. Gruplarıyla başlayalım. Güzel bir video çekelim böyle. <sighs> Bu arada ikiyi de attık. Kupa bizim bize geliyor yavaş yavaş. Mehmet'i. Onu elimde tutamayacağım vallahi. Çok ucuza aldım. üç yüz bin lira civarı. Ama var ya fena bonservis kazandıracak herhalde. otuz altıncı dakika. iki sıfır oldu mücadele. Roma gol alıyor. Roma atak girişleri ve golü de buldular maalesef. Çok boş kaldı ya. Bojan Krkić. Neyse iki bir öndeyiz. Avantaj hala bizde. Ogbonna. Biraz orayı açık bıraktık. Çok rahat vurdu. Torino.
Roma gol ediyor. Hayır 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 hayır. Hayır. Dikkat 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 dikkat. Lan var ya. Defans bu bugün sos verdi yani. Zaten defansım çok iyi değil yani. Şu en çok gol yiyen takımlardan biriyim yani. Bu, bu da sıralamamıza giriyor. altmış bir puanla yedinci bitirdim yani. Düşünün sezonu. Neyse. İlk yarıyı önde kapattık. İkinci yarı. kırk beş dakika daha dayanırsak kupa bizim. Önemli oyuncular eksik ya aslında. Baktığın zaman Drive'le Demer, Demer de iyi oynadılar defansta bizim için yani. Güzel mücadele verdiler. Asangwe, Sakai, Sakai, Mehmeti, Mehmeti. Roma geliyor bu arada. Benim de sırtım ağrıdı burada valla. Şuraya kadar. Dikkat dikkat dikkat.
Hadi be. Ver pasını. Vur kaleye. Haydi be. Bir orta ve gol! üç oldu. üç oldu. Gabbiadini. Atalanta'dan kiraladığım Gabbiadini üç bir yapıyor durumu. Roma bozguna uğradı finalde. üç bir oldu. Torino çok büyük bir başarı sağlıyor. Kupayı alırsa verdi pasını. Di Ambrosio. Di Ambrosio. Mehmet'i. Mehmet'i. Dakika yetmiş oldu. Bir oyuncu değiştirelim futbolcular. Ve Di Cesara'yı alalım. Semioli. İki Mehmet'i ve Gabbiadini'nin golleriyle öndeyiz. Çok büyük avantaj sahibi şu an. yetmiş birinci dakika. Torino en büyük başarılarından birini yaşayacak Avrupa'da. Son on dört dakika. Taç oldu. Az kaldı.
Dediğim gibi Torino'da birkaç gün sonra başlayacağım sezonu. Bu sezonu çekeceğim ama otuz sekiz hafta. Şampiyonlar Ligi'nde olur muyuz bilmiyorum çünkü Avrupa Ligi'ni kazanırsak Şampiyonlar Ligi, İtalya Ligi ve Kupa serüvenimizde ki bütün maçların videosunu çekeceğim. En az iki üç maç atıp zaten şampiyon PES onda da bir Şampiyonlar Ligi şeyi yapacağım. Bayağıdır yapmak istiyorum. Bu arada dördü de istiyoruz. Torino çok istedi ve kazanacak kupayı. Roma'yı da çok yendik bu arada üç sezonda. Sadece bir iki, iki tek mağlubiyet mi ligin ikinci yarısındaki maçta aldık. bir sıfır mıydı öyle bir şeydi. Hep yeniliyor bana bunlar. Kupada da acımadım finalde. İki İtalyan takımı. Mehmet'i gidiyor. Mehmet'i. Verdi pasını. Ve dördü de bulduk. Dördü de bulduk. Dördü de bulduk. Evet, kupa Torino'nun. UEFA Avrupa Ligi şampiyonu Torino oluyor. Ve kupayla poz veriyor Okpana. Kupa sevincimiz. Kupayı ellerinde Okpana'nın. Torino UEFA Avrupa Ligi'ni kazanıyor. Çok büyük bir başarı bizim için.
Kupayı da kazandık. Torino'ya çok büyük başarı kazandık. Benim de öylece videonun da sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Torino ile Avrupa Ligi'ni kazandık ve güzel bir şey oldu, maç oldu. İzleyenler, iz-, izleyenlere teşekkür ederim. İzleyip de beğen-, beğenmeyi de unutmayın. Beğenir, beğenip sayfama destek olabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum. İyi hafta sonları diliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler.